Tedbirler belli. Bir de bu meydanları da özelleştirmek lazım artık. Yani meydan dediğin nedir? Uçak iniyor, onun bakımını yapıyorsun, karşılığında bir para alıyorsun. Pisti var, binası var. Binadan kira alıyorsun. Yani bir bir gelir gideri olan bir teşekküldür.
Devlet hava meydanları o şeyde garip.
Ve dünyada şimdi en çok gelir getiren şeylerin başında hava meydanları gelir. Mesela İstanbul Hava Meydanı'nı bir firmaya versen müthiş para kazanır. Çok iyi fiyata gider.
Müthiş de hizmet verir ama.
Hizmet verir. Şimdi devlet bunu yaptığı sürece ve işlettiği sürece bir sürü dert ve problem oluyor. Bugün gazetelerde okudum, Kurtköy'e bir havaalanı yapılacakmış ve bir firmaya vermişler.
Evet.
Kim yapacak? Bunu devlet yapacak. Bırak özel sektör yapsın. Sen kamulaştır orasını. Kamulaştırma bedelini de özel sektör ödesin. Ondan sonra yapsın.
O yükü de at üzerine.
Yükü de at üzerinden. Kötü yaparsa pistini onun sorunu. İyi yaparsa onun sorunu. Her şeyi iyi yapmaya mecbur. Kendisi işletecek çünkü. Yani hava alanlarını da özel sektörün yapması lazım. Olanları da işletmek üzere kiralayıp devretmemiz lazım. Rahat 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 edelim. Bir de bugün başka bir komik bir şeyim vardı. Aynen gene devletçi kafası devam ediyor. Bugün hükümetin bir açıklaması oldu. Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı'na Akdeniz'de petrol aramak için ruhsat verilmiş. Şimdi herkes buna ya helal olsun falan der. İşte burada gene başlar şey gibi suistimaller, hiç merak etmeyin. Yani meclis gibi suistimaller orada da vardır. Onun işte sondaj malzemelerinin alımından, oradan yapılan işlerden, hepsinden bir rüşvet suistimal başlar. Amerika'da hiç devletin petrol çıkarma firması var mı petrol firması? Yok. Amerika'da özel firmalar vardır. Bu adamlar petrolü çıkarır. Amerikan hükümetinden, devletinden çıkarıyorsa orada rusumunu öder. Sonra da vergisi gelir falan filan. Bırak özel firmalar çıkarsın bunu. T P A O'yu sat. Bundan evvel söylemiştik, üç dört ay evvel T P A O iki yüz elli milyon dolar kaybetmişti Kazakistan'da, Türkmenistan'da. Gidiyorlar, özel şirketler kuruyorlar yurt dışında offshore diye. Ne efendim, biz yatırım yapıyoruz. Niye? Efendim diyorlar, enerji çok önemli. Ha, hakikaten önemli ya. E, biz ülkemizin önümüzdeki yüzyıl enerji gereksinimini karşılamak zorundayız. Ulan bunu düşününce diyorsun ya ne akıllı adamlar ya.
Ne ulvi düşünceler.
Ya düşünceler ulvi.
<laughs>
Adamlar da bizim göremediğimizi görüyor. Ne akıllı. Maşallah. Peki sen bu enerjiyi başka türlü alamaz mısın? Gel bakayım bana. Bu enerjiyi bir tek sen mi üretiyorsun? En iyi sen mi üretiyorsun? En ucuz sen mi üretiyorsun? Yok. En pahalı üretiyorsun. En kötü üretiyorsun. Rüşvet suistimal sende. Para batırmak sende. Şimdi iki yüz elli milyon dolar çok büyük paradır. Çok büyük paradır. Kazakistan'da battı. Kim hesap soracak? Kim çıkıp da ben ödüyorum, benim şeyimdir diyecek? Hadi çıkar bir tanesini.
Hiç kimsenin ödeme gücü içinde olduğu bir para değil.
O halkın, zavallı halkımızın parası bu. Ve aynı şirkete Oradaki yatırımlar yine devam ediyor. Gene şey duymuştuk. Bir de bizim şey var, petrol ofisi var. Devlet benzin istasyonu işletiyor. Ya bırak kardeşim, benzin istasyonu devlet işletir mi? Sat bunu. Bir türlü satamazlar. Peki satamayacağın, satmak üzere olduğun şeye yeni yatırım verir misin? Gitmişler bunlar, demişler ki Kazakistan'da modern benzin istasyonu kur. Bak şimdi bizim petrol ofisi gidiyor Kazakistan'da petrol ofisi kuruyor. Sana ne ya? Sana ne kardeşim? Sen bu işi beceremediğin için biz seni satıyoruz başkasına. Satmak istiyoruz.
Sen Kazakistan'a gidiyorsun, yatırım yapıyorsun.
Sen Kazakistan'da yeni yatırım yapıyorsun. Çıldırmak işten değil. Yani Ankara'dakilerin ihaneti işten değil.
Şimdi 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 Besim Bey, e, dönüp dolaşıp aynı noktaya geleceğiz. Yani belki yine çatışacağız. Türkiye'de bir özelleştirme yasası çıkmış. Özelleştirme yasasının birçok maddesinin anayasaya aykırılığı tespit edilmiş, iptal edilmiş. Ondan sonra tu, işte uyduruk uyduruk bir takım şeyler yapmışlar. Onlar da Anayasa Mahkemesi'nden dönüyor, anayasaya aykırı diye. Şimdi bunların anayasacıları yok mu? Kanun koyucuların var. Ama hiç bakmıyorlar. Hiç yapmıyorlar.
Anayasa Mahkemesi öyle çok dürüstçe iptal etmiyor canım.
Se hayır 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 çok dürüstçe yapıyor. Sebebini de söyleyeyim size.
Ben birkaç iptalini biliyorum ama.
Hayır, sebebini de söyleyeyim size. Ee, onu, onu oraya geleceğim. Ee, o konuda da size ben sonuna kadar çatışırım. Şimdi e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bulunanların yüzde yetmişi özelleştirmeyi ister gibi görünüp istemiyorlar.
Doğru, doğru. Onu kabul ediyorum.
Çünkü çünkü yarın
Yani orada kasıtlı kanun çıkarıyorlar.
şimdi kasıtlı var.
Anayasa Mahkemesi iptal etsin demek biraz bana komplo teorisi geliyor.
Şimdi e, hayır şimdi e, e, sizinki sizinki hayır hayır sizinki da, sizinki daha kötü bir komplo teorisi.
Ama bir Anayasa Mahkemesi anayasayı zorluyor. Anayasayı zorluyor.
Şimdi ben izin verin.
Yani diyorsun ki onlar bilinçli yapıyorlar.
Ha, niye bilinçli yapıyorlar onu söyleyeyim. Şu anda eski milletvekili olup da herhangi bir kitle, herhangi bir kamu kuruluşunda yönetim kurulu üyesi olmayan parmakla sayılacak kadar az.
Yönetim kurulu üyesi olmayan yok.
Bir şey söyleyemiyorum tabii.
Parmakla sayılacak kadar az. Ha çıkarsınlar. <coughs> Yani e, anayasa anayasaya uygun yasa çıkarttıkları anda Anayasa Mahkemesi zaten iptal etmiyor. İşte en son işte bu Türk Telekom'un e, ki en üzerinde en tartışılan şey oydu. Türk Telekom'u onayladı.
Evet, sürpriz oldu bizim için.
Ya ama ama hala özelleştirme özelleştirmenin öğüsü yok.
Hala özelleştiremediler. Ölçü yok.
En ufak bir çaba yok.
Doğru. Kabul ediyorum.
Şimdi yani
Bir de hükümetler değiştikçe daha evvelki hükümetin hazırlığını bir tarafa atıyor, yeniden sıfırdan başlıyor. O hükümet değişiyor, yeniden sıfırdan başlıyor. Zaten içlerinde yok dediğin gibi. Ne kadar oyalarsak kârdır diyorlar. Oradan bir sürü insan yiyor, besleniyor. Arpalık gibi ve değişik şekillerde.
Besim Bey yüzün üzerinde kanun kuvvetinde kararname çıkmış özelleştirmeyle ilgili.
yüz yirmi iki tane özelleştirme yapılmış. Bunun e, aşağı yukarı yüz beşi, yüz beşi tamamen elden çıkmış. Devletin sıfır payı var. En son rakamlardı bunlar.
Hmm.
on yedi tanesinde de yüzde otuzun altında. Şimdi bunları iptal etmeyen Anayasa Mahkemesi bir takım şeyleri iptal ediyorsa bunda bir doğruluk payı vardır diye düşünmek lazım.
Olabilir, olabilir. Ben orada tabii şey yapıyorum. Anayasa Mahkemesi biraz memleketi düşünüp, memleketi düşünüp zorlamasın.
Zorlamasın diye söylüyorsunuz.
Bazı şeyleri de kabul etsin. Anayasayı da yorumuyla çok devletçi yorumlamasın. Çünkü anayasada bir yorum meselesidir.
Hocam ona bakarsanız hukukun hepsi yorum meselesi.
Onu şey yapıyorum. Şimdi size e, şey bir haber vereyim, iyi bir haber vereyim. Bütün dünyada fiyatlar düşüyor artık. De, deflasyon başladı. Biz enflasyondan haşır neşiriz ya.
Onların depresyon var.
Deflasyon, bütün dünyada deflasyon başladı. Bak Amerika'da önümüzdeki aylardaki toptan eşya fiyatlarına bakın. Ne olacak biliyor musunuz? Düşüş olacak. Eksiye geçecek. Çünkü bu Güneydoğu krizi kriz oldu. Adamların paralarının değerleri düştü. Değerleri düşmek demek malları da ucuzladı. Şimdi Amerika'ya gelen oradaki mal daha çok mal ithal edecek, daha ucuz mal gelecek. Ucuz mal gelince Amerika'da fiyatlarını indirecek.
İndirecek.
Bak mesela altının fiyatı düştü. Petrolün düşüyor. Ve Güneydoğu Asya'da da fiyat düşüşleri ham maddeye de etki ediyor bu. Çok enteresan bir gelişme var. Yani doları esas alırsanız bütün dünyada fiyat düşüşleri yaşanacak.
Biz de hala yükselmeye devam.
Biz biz e, o konuda şeyiz tabii, özel bir ülkeyiz.
Harika bir haldeyiz yani.
Ben, ben de iyi bir haber vereyim. Esasında siz verdiniz de, gerçi bütün izleyiciler de biliyor. Bu E beşte e, Edirne'den çıkışta öldürülen dört e, insanın katilinin yakalanması,
Evet, evet.
Altı kişi.
Altı kişi öldürmüşler.
altı kişi, altı kişinin öldürülmüş sonucu yedi kişi galiba yakalanan değil mi? Bu polisin, Türk polisinin, Türk emniyetinin ciddi bir başarısı. Demek ki iste, iste, istendiği zaman, istendiği zaman sonuca gidiliyor.
Uğur Dündar'ın da dün galiba bir programını seyrettim. Dün değil miydi?
Evet.
Dün dün.
Çok güzel bir program yapmış. Bayağı gitmiş, incelemiş, etmiş. Onlarla ilişkili mi aynı adamları bilmiyorum. Sonra da bir şeyler gördüm.
Ya o, o, o konu yani o konuydu.
Ee, çok konuda çok
O konuydu.
Evet.
çok ciddi üzerine gitmiş.
O konuydu. Yani e, ama hakikaten Türk Türk polisi ciddi biçimde e,
Ee, çok sevindim tabii bunun açığa çıkması. Evet, tebrik etmek lazım emeği geçenleri.
Yani tabii Türk polisini bir yerde daha kutlamak lazım. Kendi içindeki e, defekleri de temizliyor. Onları da, evet.
Evet, en önemlisi o.
Bence en önemlisi o.
Suç işleyen polisi, işkence yapan, suç işleyen polisi muhakkak dışlaması lazım, cezalandırması lazım.
Dışlıyor ve yakalıyor. Evet.
O zaman saygınlığı artar.
Yani şu, şu, şu anda e, çok olumlu bir gidiş görülüyor.
Evet, öyle gözüküyor. Öyle gözüküyor ve e, inşallah.
E, İnşallah böyle devam eder.
Çorap söküğü, söküğü gibi de bazı şeyler gelecek tabii bunun arkasından, öyle gözüküyor.
Tabii bu Kurtuluş Savaş'ın e, raporu da çok önemli.
Evet.
Çok önemli.
Zehir zembelek bir rapor.
Bilemiyorum tabii, tam her şey söylediği yüzde yüz doğrudur diyecek pozisyonumuz yok ama böyle bir rapor var ortada.
Yani hayır, bunun yarısı dahi doğru olsa, yarısı dahi belgeli olsa hakikaten örtgü öyle.
Zehir örtgü ölem. Felaket bir şey.
Yani e, çetenin girmediği hiçbir yer kalmamış gibi.
Hepsi de vatan millet şeyiyle, <laughs> kisvesiyle oluyor.
Evet.
Evet.
E şimdi
Zaten milli menfaatler için oluyor. Bütün yapılan şeyler ona dayanıyor sonuçta.
şimdi devletin aradığı, hukukun aradığı, adaletin aradığı insanlar devlet tarafından devlet adına görevlendiriliyorlar. Bu ya ne mantıktır, hangi mantıktır?
Evet.
İşte ama ne zaman başlıyor bu? on iki Eylül döneminde başlıyor. Sonra bu günümüze kadar da devam ediyor. Evet. Çünkü işlerine de geliyor.
Evet, rahat rahat ediyorlar.
Tabii.
Maşa kullanıyorlar. Maşa gibi onları kullanıyorlar.
Evet.
İnşallah bu artık ders olur. Yani bazen olumlu düşünmek lazım. Ankara'da buna ciddi eğilirse bütün devlet teşkilatı bir genel temizliğe. Ben Susurluk konusunda gene hatırlatayım. Biz af taraftarıyız. Susurluk'ta her şeyin tam çıkıp herkesin tam itiraf etmesi için muhakkak meclisin genel bir af yasası geçirmesi lazım ki hakikaten o pislik tam ortaya çıksın.
Evet. Başka türlü çıkmayacak.
İnsanlar a, itiraf etsinler. Ondan sonra rahat rahat o zaman da siyasi hayattan çekilecekler, toplum hayatından başka iş yapacaklar ama bir daha da temizlenmiş olacak. Yani affın öyle çok şeyi var, faydası var. Başka türlü bütün bu soruşturmaya rağmen gene delil yetersizliğinden birçok insan şey yapabilir. Onu da söyleyeyim. Yani bu rapor demek deliller var değil.
Efendim bu rapor zaten delil velil değil. Hayır, hayır, hayır.
Belli bir içinde kanaatin de olduğu bir rapor. O bakımdan şey değil.
Ama tabii bu dünyanın birçok ülkesinde de uygulanan bir şey. Sırf Türkiye'ye de has bir şey değil. Amerika'da da bu tip örnekler artık e, filmlere bile konu olmuştur. Yani orada da devletin suçluları kullandığı zaman zaman.
Evet, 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 evet.
Evet, orada da vardır.
Sonuçta orada da belli bir temizliğe gidiliyor.
Evet. Evet, tabii.
Orada da belli sorun çıkıyor.
Yahut kendi kendilerini temizliyorlar filan.
Temizliyor. Ama sonuçta orada sistem çalışınca e, belli şekilde çalışıyor.
<laughs> Yani temizlik oluyor.
Mesela İran Kontra skandalı vardı. Oliver North diye Amerika'nın kahramanıydı bu adamcağız. Vietnam Harbi'nin kahramanlarındandı.
Hı hı.
Ve Reagan zamanında yarbay olmasına rağmen Beyaz Saray'da çok üst görevdeydi. Ve İran-Irak Savaşı'nda İran'a yedek parça sattı Amerika. Oradan aldığı parayla da e, Nikaragua'daki gerillalara, yani Amerika'yı destekleyen gerillalara yardım etti.
Evet. Yardım et.
Çünkü Amerikan Kongresi gerillalara yardımı kesmişti. Şimdi adam ne yapsın? Şimdi gerillaya <laughs> söz vermiş, sana yardım edeceğim diye. Parası yok. Diyor ki ben buna bir yedek parçayı fahiş fiyatla satayım. Üstelik bu satışa aracılık eden de İsrailler. Bak, İsrailler, İranlar güya birbirini boğazlıyor. Alakası yok. İsraillerle birlikte işbirliği yapıyor Amerika.
Oradan aldığı parayı da Nikaragua'ya yolluyor. Ortada yapılan iş vatan millet için yapılmış bir iş. Yani Amerika'nın aleyhine değil ama kanunlar çiğnenmiş diye Oliver North görevden alındı. Bütün ayrıldı, emekli oldu ve itiraf ettikten sonra, bütün her şeyi bildiğini anlattıktan sonra e, cezalanmadı.
Evet.
O şeye girdi.
Evet.
Af kapsamına girdi.
Al bakalım. Al.
Bu tip olaylar başka ülkelerde de çok oluyor. Bizim de bu şeyi kırıp dökmeden geçmemiz lazım. Çok da abartmadan, yani gemiyi devirmeden, tekneyi devirmeden bu temizlikleri yapmamız lazım.
Evet.
Türkiye'nin temiz topluma ihtiyacı var.
Şeye ne diyorsunuz?
Herkes de özlüyor bunu. Fakat bir ümitsizlik var. Şimdi biz de bu, bu programda ümitsizliği yaymamamız lazım.
Şimdi e, temiz to te, temiz toplum tabii çok yanlış bir sözcük.
Evet.
Yani toplumun ben kirlendiğine inanmıyorum.
Ama öyle öyle konduğu için evet.
Kirlenen, hayır yani o, onu işte ortaya atanlar yanlış attılar. Biz yanlışın peşinden gitmek zorunda değiliz. Türkiye'de temiz siyaset lazım.
Temiz siyaset, evet. Yalnız temiz siyaset değil, idari kirlenmeler de var ya, polisin, idarenin.
Efendim şimdi siz, siz siyasi olarak siz siyasi olarak temiz olursanız aşağıyı temizlersiniz.
Tabii, tabii o da bir yorum, o da bir yorum. Yalnız bir şeye üstüne duracağım. Ee, Bütün bu olaylar olunca ve anlatılınca, konuşulunca biz dahil karamsarlığa kapılıyoruz. Demin mesela rüşvet ve suistimal konusunda gene karamsarlığa kapıldık. Şimdi polis meselesindeki bazı aksaklıklar konusunda karamsarlığa kapılıyoruz. Bu karamsarlık çok bol var memlekette. Yani Türkiye'de karamsarlıktan bol bir şey yok. Ona biz kendimizi kaptırmamamız lazım. Çünkü bütün bu sorunlar <clears throat> ne kadar kompleks olurlarsa olsunlar çözümleri var. Ve bize göre
Çözümleri var da işte e, çok hakkaniyetli bir idare, yani herkesin birbirine örnek olması lazım. Şimdi hani toplumun kirlenmesine ben inanmıyorum dedim. Benim sana orada itirazım var. Yani gelip de hazine arazisine yahut bir tapulu arazinin üzerine gecekondu yapan, e ne yapayım ben muhtaçtım diyen toplumun fertleri değil mi kardeşim?
Ama şimdi o şimdi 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 orada bak şimdi orada yine
Bunlardan mahalleler oluşmadı mı? Yani bu adam kirletmiyor mu? Olur mu böyle saçma
evet,
şimdi bak orada
şey?
tabii doğru söylüyorsun.
dediğin dediğinde dediğinde doğruluk payı var ama
Değil mi?
Göz yumuldukça alışılmış işte.
siyasiler siyasiler göz yummasaydı, o belediye başkanları göz yummasaydı, üç kuruşluk oy için izin
Naitçim.
Orada da Nahit haklı.
verin, izin verin, üç
Ama
Evet.
kuruşluk oy için hala yapılıyor bu.
herkes birbirine örnek olsun dememin nedeni o zaten yani.
Hala yapılıyor. Ni, ni, niye yapılıyor? Niye yapılıyor? İşte en son